Abi yüz yetmiş.
Aa geliyor.
<laughs> Yol ver abine.
Gel. Şu viraja beraber girelim.
Arkadaşlar güzel bir gece sürüşünden hepinize selamlar. Arkamda Golf ve Scirocco var. Şu anda G V yolundayız arkadaşlar. Burası Eskişehir yolu olarak da geçiyor. Sakarya, Antalya yolu olarak da adlandırabilirsiniz. Yani burası işlek bir yol. Golf ile Scirocco ile beraber sürüş yapacağız. İki kamera olacak. Siz bu iki kamera sürüşü çok beğendiniz. Daha öncesinde Passat ve Superb yapmıştık biliyorsunuz. Buna benzer bir video olacak. Eğlenceli olacak. Muhabbet edeceğiz. Telefonlarımızı hoparlöre bağlayacağız. Keyifli bir şekilde sohbet ederek sürüşümüzü yapacağız. Bence eğleneceksiniz. Arkamdaki Golf bir sıfır T S I yüz on beygir. Benim aracım biliyorsunuz zaten bir dört T S I yüz altmış beygir. Gelin beraber başlayalım. İki tarafta da kamera olacak. Şimdi kameraları aktif ediyorum. Bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi araçlarla bunları yapalım? Yorumlarınız önemli. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başlayalım videoya. Evet, benim hazır. Arkadaşlar motorları çalıştırıyoruz. Sesim geliyor mu Gürkan?
Geliyor.
Hadi.
Şu an sesin geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Heh, güzel. Tamam.
Şimdi mikrofon şey Bluetooth yok ya bunda.
Ben de dedim koptum, bir şey mi oldu dedim ya.
Hayır hayır. Arkadaşlar
Sürüşümüze başlıyoruz. Şöyle yolumuza bağlanalım. Motorlarımız zaten sıcak.
çok fazla beklemedik.
altmış sekiz derecede şu anda. Evet, Gürkan'ın farları şimdiden gözüme alıyor.
İç aydınlatma biraz açık kalsın. Sonrasında kapatırız. Beraber böyle tatlı bir sürüş yapacağız. Çok fazla gazlamadan, e, keyfini çıkararak sürmeye çalışacağız. Umarım benim sarı farlarımı görebiliyorsunuzdur. Beyaz ampulleri aldım, maalesef takamıyorum. Scirocco'ya takanlara yorum
Yorumlara yazarsa sevinirim. Böyle
ki eğlenmek isteyen arkadaşlar olur. Öndeki Fiesta gibi.
Farlar gözünü alıyor mu senin?
Evet.
Niye yüksek ayarı mı bozuldu ki bunun ya?
Böyle ama çok tatlı kanki. Yani şey konusunda nasıl söyleyeyim, e, tam bir orijinal far gibi gözüm alıyor. Böyle renk değiştirir ya hani, mor, ol, mor oluyor, mavi oluyor.
He.
Mercekten geliyor o zaman.
Aynen aynen, çok yo güzel, hiç elleme ayarına. Ben çok beğendim. Hatta ulan orijinal far mı acaba oldum böyle yani.
çok güzel.
Orijinal abi. Yeni aldık.
Ha yine hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Fiesta, Fiesta'yı görüyor musun? Peşinden nasıl geliyor?
Abi hemen sıkıştırayım arkadan.
Yok yok.
Ver abi.
Yol ver abine.
Ya o ya <laughs> yapma oğlum. Adamın tek farı var.
Bak bu arabayı hiç selektör yapmıyorlar. Şimdi ben burada Hyundai i yirmi ile olsaydım yemin ederim beni selektöre boğardı.
Abi mesela ben önümde Scirocco olsa selektör yapmazdım, Fiesta yapıyorum.
İyi. <laughs>
Abi yol veriyor ya. Ya ki bu saatte kimse gelmez ya.
Abi versin ya.
Şöyle virajlara bakarız. Sen gel yine peşimden. Bir ara seni önüme alacağım.
Söylersin ben geçerim öne.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim yolumuzdayız. Aslına bakarsanız hakim olduğunuz bir güzergah. Sürekli bu yollarda böyle gazlıyoruz. Ya geçen de
Passat ve Superb'le beraber yaptığımız o Nihat'la sürüşümüze bayıldınız. Çok sevdiniz. Böyle e, harbiden eğlenceli de oldu.
yine böyle benzer bir sürüş yapalım istedim.
Gel Gürkan öne gel.
Geçeyim abi. Şu ne yapıyor lan orada?
Yola orada.
Ya o iş makinesi gibi bir şey.
Ha yok, tuzlama makinesi. Tabii artık e, kar zamanları geliyor. Hatta kar videosu attım. Kar videosunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıda koydum. Gürkan'ın aracını görüyorsunuz. iki bin on sekiz miydi Gürkan?
Evet on sekiz abi.
bir sıfır T S I yüz on beygir. Gayet performansı yeterli motor. Yani Gürkan'ın aldığı zamandaki fiyatla yani bence mükemmel bir fiyata aldı. Bir de kilometresi yok. Bu Gürkan ve ailesinde arkadaşlar kilometre ve boya takıntısı var. Adamlar boyası ve kilometresi düşük ikinci el araba alıyorlar. Yani gayet güzel bir arabası var.
İlk aldığımda zaten bilmiyordum bir sıfırı da. Hiç pişman olmadım abi. Beni gayet mutlu ediyor ya.
Ses yok, gürültü yok. Ben de bak şimdi teker sesi var mis gibi on sekiz jantın. Biz de arkadaşlar biraz hızlanmak istiyorsanız eğer şöyle vites düşürüyorsunuz. Devrinizi yükseltiyorsunuz. Turboyu dolduruyorsunuz güzelce. Zaten alt devirleri işte supercharger dolduruyor. Sonra şöyle öndeki araca selektör atıyorsunuz.
Sonra şöyle öndeki araca selektör atıyorsunuz.
Uzunlarım led, kısalarımı takam takamıyoruz. Aparat lazım. Ee, aparattan dolayı takamıyoruz maalesef. Taççıcım dikkat et.
Gel abi arkamdan.
Geliyor.
Ya öne geçeceğim mi?
Gidiyorum ben.
Hadi gel.
Şöyle.
Gürkan'ın yanından basalım.
Ondan sonra
Sen şu an
Sen gaza basıyor musun şu anda?
burada
abi şu anda dip gaz. <laughs> Aynen.
harbi mi diyorsun ya?
Ama vites küçültmedim ya.
Ha, vites küçültmezsen bayılır canım. T S I, T S I yüksek devir seviyor abi.
Aynen küçük.
O zaten otomatiklerde anlıyorsun bu durumu. Bak burada şerit yok ya.
Diyorsun bu durumu. Bak burada şerit yok ya. Adamlar şeridi tutturamıyor ya.
Dacia'cım sağa çekil. Şerit olmayınca kimse şerit tutturamıyor. Gel bakayım şöyle viraja ya. Bas bas bas. Çekme bas.
Basıyoruz abi. yüz altmışla viraja giriyoruz. Daha ne yapalım?
Gel devam devam devam. Kesme, burayı kaçla döneceksin bakayım. yüz elli altı ile dönüyorum bak, kesme.
Git bas bas bas. Çekme bas.
Basıyoruz abi. yüz altmışla viraja giriyoruz. Daha ne yapalım?
Gel devam devam devam. Kesme, burayı kaçla döneceksin bakayım. yüz elli altı ile dönüyorum bak, kesme.
Kanka yüz elli şu an yüz elli ile dönüyorum ama limitte şu anda.
Kes.
Allah Allah, kayacak gibi hissettiriyor.
Bilmiyorum. Tam güvenemedim.
Aslında lastiklerin çok iyi biliyor musun? Kaymaz onlar yani. Büyük ihtimalle kaymaz.
Şu an abi yüz yetmiş.
Aa geliyor.
<laughs> Yol ver abine.
Gel. Şu viraja beraber girelim.
Gel bakayım. Bas, çekme, bas. Bas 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 bas, çekme. Aynen. Sağındayım. Hiç çekme, bas. Döner ya.
Ya döndü canım bunu rahat dön.
Bas bas çekme. Aynen. Sağındayım. Hiç çekme bas. Döner ya.
Ya döndü canım, bunu rahat döndü.
Abi Golf'ün yol tutuşu bence kötü değil ya.
Golf'ün yol bence kötü değil ya. Şu an basıyor musun?
Yo yo. Lan uzunlar açmış. Şu an dip. Şu an dip.
Bak yüz doksan altı, yüz doksan. Burası biraz daha yavaşlaman gerekiyor. Biraz ters bir heh, ters bir viraj.
Des, des, gitti.
Aynen bak burayı yüz altmışla dönersin. Huu.
Dedim gitti
Ha, dinle beni bak. Burası çok tehlikelidir onu söyleyeyim. Burada kayabilirsin, dikkat et.
Evet yani sağ ol. <laughs>
Bak, burası, burası çok berbat bir yer yani. Hiç beklemediğin anda gelir.
Zaten bütün kazalar burada olur.
Söylemesen giriyorduk az daha.
Değil mi? Bu, bu viraj abi ölüm virajı yani. Hep tırlar devrilir burada. Öndekiler seksenle gidiyor.
Hiç vites küçültmedim. altıda bastım geliyorum hep.
Vallahi.
Ee, <laughs>
Ege'ye bak. Vallahi yol vermiyor ha. Geyveli. Gel bas. Dip gaz yap. Dip gaz yap.
Geliyorum abi.
Gel bas. Dip gaz yap. Dip gaz yap.
geliyorum abi arkam. Arkandayım abi.
Dört, ha, dörtteyim bak.
Ben de dörtteyim şu anda.
Burayı gaz kesmeden dön. yüz yetmiş altı bak. Rahat rahat dönüyor. Gel.
Ben de şu an yüz yetmiş dönüyorum abi.
Aynen gel. Hiç gaz kesme.
yüz seksen.
Bak yüz doksan. yüz doksan yedi.
Benim yüz seksen hala abi. <laughs>
iki yüz.
Ben de dörtteyim şu anda.
Burayı gaz kesmeden dön. yüz yetmiş altı bak. Rahat rahat dönüyor. Gel.
Ben de şu an yüz yetmiş dönüyorum abi.
Aynen gel. Hiç gaz kesme.
yüz seksen.
Bak yüz doksan. yüz doksan yedi.
Benim, benim yüz seksen hala abi. <laughs> yüz doksan oldu şimdi.
iki yüz. <laughs> Harbi mi? <laughs>
Ama bak harbi bir, bak bir sıfır T S I diye dalga geçtiler. Araba nasıl gidiyor görüyor musun?
Abi daha ne yapsın bu araba yani fındık kadar motoru var ya.
Yemin ederim bence var ya mükemmel bir motor ya. Bak ben burada
Az yapıyor, yapıyor çok kaçıyor işte. Daha ne olsun?
ya bak şu anda spor araba diye satılan, zamanında satılan bir arabanın peşinden rahatlıkla geliyorsun abi. Daha ne olsun yani.
Daha ne olsun yani.
Yani geliyor rahat. yüz doksandan sonra gelmez ama yüz doksan iki yüz son.
Ya orası öyle canım, normal. Valla ben diyorum ya bir sıfır T S I'yi herkese öneriyorum arkadaşlar.
Bir şey istemiyorsanız yani bilmiyorum ya. Bana bana yetiyorsa herkese yeter bu abi ya.
Yeter abi ya, daha ne olsun.
Bana, bana yetiyorsa herkese yeter bu abi ya.
Yeter abi ya. Daha ne olsun?
Dönme dönme dönme, devam et. Güzel, eğlenceli oldu ya.
Biz geldik mi oğlum sizin oraya?
Tabii canım geldik ya. <laughs> Gel, gel.
Harbi mi?
Geçtik bile manyak. Hızlı gelince beş dakika oğlum bize.
Yakıt ortalamasına bakacağım.
Bak bakalım.
Bu kadar basmaya dokuz nokta bir. dokuza düştü şimdi. Biraz soğutalım abi arabaları.
Bak benim benimki on, on bir benimki.
Benim dokuz.
Ya bak ama burada bir sıfır motorun şeyi, iki, bak aramızda iki litre fark var, görüyor musun?
Aynen öyle.
Yani bir sıfır motor aslına bakarsan az yakacak diye bir durum yok yani.
Basmazsan benden az yakarsın.
Sizin eve kadar sakin gidelim. Bu büyük ihtimal sekize kadar düşer.
Benim şu an on nokta dokuz oldu.
Kaç kilometreninki benimki bakayım. Sıfırlanmış benimki otuz kilometrenin.
Benim de otuz kilometre.
Harbi mi?
Aynen aynen tam şey olmuş, denk gelmiş.
Orada bekledik ya, ikimiz de sıfırlamış.
Büyük ihtimalle aynen.
Oo süper oldu. iki kilometre ikimiz iki daha.
Benim de otuz iki aynen.
otuz iki. Harbi mi lan?
Ha, tam, ikisi de tam otuz iki.
Oha süper. Bak. Hız, hız ortalamanı söyle, hız ortalamanı.
Zor, zor tamam kırk ama lan nasıl oldu bu?
Ha benimki de yirmi sekiz. Orada bekledik ya çalışır durumda.
Ha aynen aynen ondan dolayıdır büyük ihtimalle.
Çalışır durumda beklersen öyle yapıyor abi.
Start stop'unu kapat, bir de stop eder.
Şu an kamerada nasıl gözüküyorum çok merak ediyorum ya.
Vallahi güzeldir inşallah. <laughs>
Şuradan girdim. Vay be oğlum, ikimizin de aynı anda sıfırlaması süper oldu biliyor musun? Şimdi başlığa yazarım ben bunu.
Aynen iyi denk geldi. Git bak senin evin önüne kadar bakalım ortalama kaç olacak.
Bak on nokta altı. Tamam on nokta altı.
Arabamı kirlettin ya.
Harbi mi?
Toz oldu herif.
Bak bugün abi biz döve döve zor yıkadı ama yine temiz yıkamış.
Abi bundan sonra yıkamacıya giderken arabayı yıkatıp götüreceğim. İlk önce kendim yıkayacağım. <laughs> Sonra arabayı yıkamacıya götüreceğim ya. Mahcup oluyoruz abi adamlara.
Arkadaşlar Instagram'dan takip edenler bu muhabbeti bilir.
He?
Instagram'dan takip edenler muhabbeti bilir diyorum arkadaşlara.
Aynen bilirler onlar.
on nokta altı kaç şu an söyle bakayım.
sekiz nokta yedi.
Şunu da merak ediyorum. Sende de altı var. Şöyle gel yanıma, benim araba altıya atlıyor mesela, tamam mı? altı, yetmiş beş, yetmiş dört ile gidiyorum.
Benim de altı yapıyor şu anda.
Altıncı vites devirleri karşılaştırmak istiyorum. Bak benimki şu anda bin beş yüz bin altı yüz devir benim araba şu anda.
Şu anda benim benim de bin yedi yüz falan.
Bak
Bak bin altı yüz devir yetmiş altı ile gidiyorum.
bin altı yüz falan.
Şeyde bak şu an yetmiş ile gidiyorum, yetmiş iki ile gidiyorum, bin beş yüz.
bin beş yüz.
Kanki bunun şanzımanları da aynı. Oranlar aynı.
Büyük ihtimalle.
Vay be.
Büyük ihtimalle aynı.
Oo, bu yan, yandan güzel gözüküyor ha. Arkadaşlar şunu deneyin var ya, on numara oluyor. Yani şöyle bir gün çıkın arkadaşınızla.
ya senin arabayı arkadan bakıyorum. Abi senin arabanın ne eksik biliyor musun? Bildiğin alt takımı izleyerek gidiyorum ben ya.
Ya abi basmam lazım da o işe girmek istemiyorum ben ya.
Direkt buradan araba torsiyon diye görebiliyorum. Hayır, eğilmeme gerek yok.
E, torsiyon zaten. <laughs>
Aynen. Ay, yavaşla yavaşla.
Aa, batırdık arabayı.
Bizim burası böyle ya. Bu, bu su nereden geliyor biliyor musun?
Nereden? A-
Saka, Sakarya Nehri'nden geliyor bu su. Nehrin suyu.
Neresinden geliyor? Alttan mı geliyor?
Bildiğin, tabii canım biz nehrin şu an altındayız. Nehir üstümüzde. Burayı öyle bir mühendis yapmış ki abi.
Burayı yapan mühendis abi Sakarya'nın seviyesinin altında yapmış. Kafaya bakar mısın ya? Basalım mı üçüncü testte? üç bin devire gel.
Ya abi dur, yakıt düşürüyoruz ya.
Ha, o zaman gel, boş ver.
Ya da düş basalım, fark etmez. Ben sekize düştüm.
Ah, araba geliyor ya. dokuz nokta yedi benim de.
sekize düştüm abi ben.
Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Evini orada tekrar açacağım. Benim de telefonun şarjı bitti. Ne kadar güzel.
Benim de inşallah hafıza bitmemiştir. <laughs>
Ha bak şey, Citroen'in yanına çeksene.
Yanına derken?
Bak Citroen'in yanında yer var.
Ha, bunu, buna mı çekeyim? Tamam. Sen nereye koyacaksın?
Ha, yeni, ben garaja koyarım ya.
yedi nokta dokuz benim. Kanki tam sekiz nokta sıfır.
Arkadaşlar evin önüne geldik. dokuz nokta yedi litre benim değer, değerim. Bir de Gürkan'ınkine bakalım. Seninki neymiş?
sekiz nokta sıfır.
Kaçta başladık? Benim on birdi. Senin kaçtı?
Benim de dokuz dokuz nokta birdi.
O zaman aynı oranda düşmüş.
Yani hemen hemen.
Şimdi iyi, bence çok aşırı fark yok. Bak ses versene. Senin üç silindirli ya. Bak gaz ver. <laughs> To- Tok ses çıkıyor, duyuyor musun?
Oğlum nasıl ısınmış lan bu?
Yani ısınmaktan bir de üç silindirli ya. Burada acayip yankı yapıyor.
Yağ sıcaklığı doksan iki.
Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz. Eve geldik. Umarım sürüşü beğenmişsinizdir. Kayar sinyalleri gösterecekti. Bakın kayar sinyaller de böyle oluyor ledlerde. Bence güzel bir sürüş oldu. Eğlenceli bir sürüş oldu. Yolumuz bayağı bir kısa sürdü. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.